TechWebTR kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bilgisayarlarda girdiğimiz sitelerin reklamlarını nasıl engelleriz ve bazı reklam engelleyicileri engelleyen sitelerden nasıl kurtuluruz, bunu anlatacağım. İlk önce sizlerle bunu nasıl yapacağımızı Google Chrome şuradan Google Chrome'da nasıl yapacağımızı anlatacağım. Uzantılar diyoruz. Diğer araçlar, uzantılar. Şu üç çizgiye tıkladıktan sonra Google Web mağazasını açın tıklıyorum. Birinci eklentimiz Adguard eklentisi. Bunu kuruyorum. Bu reklamları engelleyen, reklam engelleyici bir program. Kurulum gerçekleşti. Bir de Tamper Monkey. Bu da reklam engelleyicisini açmak için. Yani sizin reklam engelleyici kullandığınızı siteler biliyor, fark ediyor ve engelliyor. Yani reklam engelleyicinizi kapatın uyarısı çıkıyor. Onu açmak için kuracağımız bir script. İlk başta reklam engelleyicisi hakkında birkaç bilgi vereyim ve ayarlarını göstereyim. Burada genel ayarları, nasıl engellediği, filtreler. Buradan dile özgü Türkçe açabilirsiniz. Gizlilik modu, çerezler, beyaz liste, engellemesini istemediğiniz siteler varsa buradan aktif ediyorsunuz. Kullanıcı filtresi, biz şimdi buraya bakacağız. Diğer ayarlar. Burada dile özgü ayarı genelde kapalı şekilde gelir. Bunu açarsanız ve Türkçeyi buradan aktif ederseniz Türk sitelerindeki reklamları da engellemiş olursunuz. Reklam programları genelde yabancı yazılım olduğu için yabancıların yaptığı reklamları engelliyor. Ancak bazı durumlarda, mesela iki tane örnek siteyi ben aldım.
Türk siteleri olduğu için bu reklamları algılayamıyor. Bunları nasıl engelleriz? Bunu göstereceğim. Mesela iki örnek sitemiz, birisi bu. Aslında normali şu şekilde. Yani reklamları algılayamadığı için şu şekilde. Birinci olarak sağ tıklıyorum. Adguard reklam engelleyici. Bu öğeyi engelle. Hiç tıklıyorum. Şöyle bir şey çıktı karşımıza. Burada da engellemek istediğiniz öğeyi seçin diyor. Mesela şu arka plan bir reklamı. Tıklıyorum. Ön izleme diyorum. Bakın kaldırdı. Yapmak istediğimiz işlemi engelle diyorum. Bu şekilde kaldırdı. Burada da aynı şekilde. Sağ tıklıyorum. Reklam engelleyici. Adguard reklam engelleyici seçiyorum. Burada bu sitede reklam engelleyici seçiyorum. Aynı şekilde reklamı tıklıyorum. Ön izleme diyorum. Reklamı engelledi. Bir de burada var bakın. Reklamı kapat ibaresi var. Onu da engelleyelim. Şu şekilde kare, bunu da seçebiliriz ama kare halinde tamamını seçersek daha iyi olur. Ön izleme kaldırdı. Engelle. Şu an bakın bizim kullanıcı filtremiz burası. Yani kullanıcının özel olarak engellediği reklamlar buraya düşüyor. Şimdi ben burada ayrıntı olarak birkaç bir şey daha söyleyeceğim. Şunları siliyorum şu anlık. Filtre kurallarını göstereyim. Bazı sitelerde engelleyemezsiniz. Direkt filtre kurallarından bizi popüler olarak kullanılan iki reklam engelleme şeyi var. Bir div ID, ID selector dediği class selector, div class. Web sitelerini yaparken bir pencerenin bir kısmın ya ID'si vardır ya da class şeklinde isimlendirilmiştir. Bunlar CSS kodları tabir edilir ve CSS'de siteyi düzenlemek için çok yardımcı olan kodlardır. Biz bunlarla kullanacağız. Div ID'yi nasıl engelliyormuşuz? Kare ID ismi şeklinde. Burası da nokta Class ismi şeklinde belirtilmiş. Şimdi giriyorum siteye. Bakın buradan kaldırdığımız için site eski reklamlı haline geri döndü. Sağ tıklıyorum. Öğeyi incele diyorum. Bir saniye. Reklamı tıkladık yanlışlıkla. Öğeyi incele diyorum. Burada select element seçiyorum. Mavi olacak burası. Reklamın üstüne geliyorum. Tıklıyorum. Burada reklamı gösteriyor zaten. Reklamın bağlı olduğu ID veyahut da class hangisi ise bakın bu. Rec link seçiyorum. Kopyala diyorum. Çift tıklayarak buraya giriyorum. Kopyala diyorum. Adguard ayarlarına geliyorum. Çift kare boşluk bırakıyorum. Nokta bu class olduğu için burada bakın class nasıldı? Nokta koyuyorduk. Class olduğu için nokta koyuyorum. Yapıştırıyorum kopyaladığım yazıya. Reg linki kaydedildi. Sağ tıklıyorum. Yeniden yükle. Bakın reklam gitti. Aynı şekilde bunu da yapalım. Gerçekleştirelim. Silmiştik. İncele. Reklama üstüne tıklıyorum. Hemen geliyor zaten. Div class my bag my bags diye çift kare nokta my bags kaydedildi. Gördükten sonra şunu da kapatayım. Sağ tıklıyorum. Yenile diyorum sayfayı. Ve gitti. Ve şunu da engelleyelim. O şekilde. Yani bu çok sık kullandığımız siteler vardır. Reklam engelleyiciniz bunları engellemiyorsa bu yöntemi kullanın. Kaydedildi. Bir daha girelim buraya. Yeniliyorum. Bakın reklamı kapat ibaresi de gitti. Bu şekilde kullanabilirsiniz. İkinci olarak şu programı tanıtacağım size. Bu da reklamlara girdiğiniz zaman site sizin reklam engelleyici, Adguard, Adblock bu tarz programlarınızı kullandığınızı fark ediyor ve kapatmanızı istiyor. Bunun için ne kullanmamız gerek? Bunun için de Google'a giriyoruz.
Google'a Anti Ads Killer linkini açıklama kısmına vereceğim. Burada zaten Tamper Monkey'i biz kurduğumuz için Tamper Monkey'i kurmanızı istiyor. Bu mesela Firefox için eklentisi. Bu Chrome, Opera ve Safari için eklentisi Tamper Monkey. Onu kurduk. Anti Adblock Killer scriptini de aktif etmemiz için install tıklıyoruz. Böyle bir sayfa açılıyor. Yükleyi tıklıyorum. Ve şu an script yüklenmiş olacak. Kontrol paneline girelim. Evet, script şu an aktif durumda. Bakın. Şöyle göstereyim. Güncellemesi mevcutsa şuradan güncellemelerini kontrol edebilirsiniz. Hiçbir güncelleme bulunamadı diyor. Şu an son sürümü kurulu. Zaten daha yeni kurduğumuz için. Şunları kapatayım. Yeniden yükle. Şunu da kapatayım. Evet, burada. Buraya geldi. Buradan açıp kapatabiliriz kolaylıkla. Ama kapatmamızda bir sakınca yok. Ama şunu da söyleyeyim. Bazı sitelerde çalışmayabilir. Atıyorum. Örnek vereyim. Sözcü sitesi de çalışmıyor bu. Kapatmanızı istiyor. Bu tarz büyük reklam gelirlerinden büyük gelirler elde eden siteler bunu kullanmanıza izin vermeyebilir. Ama bunun üzerinde de çalışma yapılıyor. Emin olun ileride de bu tarz siteler de engelleyicisini aşacaktır. Şu an için anlatacaklarım benim bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Sormak istediğiniz sorular varsa yorum kısmından belirtirseniz sevinerek cevap vereceğimden emin olabilirsiniz.